Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün doğal sayılarda örüntüler konusuna geçiyoruz. Bir önceki videomda milyonlar konusunu işlemiştik. Şimdi de örüntülerle devam ediyoruz. Belli bir kurala göre artan ya da azalan sayı veya şekil, bakın sayı veya şekil dizilerine biz örüntü diyoruz arkadaşlar. Belli kurala göre artıyor ya da azalıyor. Bakın bu önemli. Artabilir ya da azalabilir. Sayı veya şekil dizilerine biz örüntü diyoruz. Sayı örüntüsünü oluşturan sayıların her birine terim denir. Şimdi sayı örüntüsüyle başlayacağımız için önce sayılarla ilgili örüntüleri gösterdim. Daha sonra şekil örüntüsüne geçeceğiz. Arkadaşlar bakın, burada önemli olan kuralı bulmak. Şimdi üç var, beş var, yedi var, dokuz var. Bu bir şekilde ilerliyor değil mi? Bunun kuralını bulabilmek için üçten kaça gitmiş? beşe gitmiş arkadaşlar. iki artırmışlar. Bakın iki artmış. Daha sonra beşten yediye gitmiş. Yine iki artmış. yediden dokuza gitmiş. Yine iki artmış. Bakın artmış diyorum. Azalabilir bu. dokuzdan o zaman bakın hepsi ikişer ikişer arttığına göre dokuzdan da iki artarak kaça gitmesi gerekiyor? on bire gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra bunu devam ettirmek istersek on birden on üçe gider. on üçten on beşe gider. on beşten on yediye gider. Bu şekilde ne yaparız? Örüntümüzü devam ettiririz. Şimdi bununla ilgili farklı bir örnek var yine. yirmi beşten otuz ikiye gitmiş. Buradaki kuralı bulalım önce. Kuralımızda yirmi beşten otuz ikiye gittiğine göre yedi artmış arkadaşlar. otuz ikiden kaça gitmiş? otuz dokuza gitmiş, yine yedi artmış. otuz dokuzdan kırk altıya gitmiş, yedi artmış. Demek ki bu örüntümüz yedişer yedişer ilerliyor. kırk altıdan yedi eklediğimizde elli üçe gidecek. Daha sonra altmışa gidecek. Daha sonra altmış yediye gidecek. Örüntümüz de bu şekilde devam etmiş olacak. Diğer sayfamıza geçtik. Bu sayı örüntüsüyle ilgili az önce artan e, görmüştük. Şimdi ise azalan örüntüyü göreceğiz. kırk dörtten kırk bire gitmiş. Bakın eksi üç azalmış. Buraya geldiğimde kırk birden otuz sekize gelmiş. Yine üç azalmış. Buraya baktığımızda yine üç azalmış. O zaman buranın örüntüsü de üçer üçer azalan olacak arkadaşlar. otuz beşten otuz ikiye gidecek. Daha sonra yirmi dokuza gidecek. Daha sonra yirmi altı. Daha sonra yirmi üç. Bu şekilde azalarak devam edecek üç üç. Buraya baktığımızda ise yüzden seksen beşe gidiyor. Eksi on beş. seksen beşten yetmişe gidiyor. Eksi on beş. yetmişten elli beşe gidiyor. Eksi on beş. Bu şekilde on beşer on beşer ne yapıyor? Örüntümüz azalıyor. O zaman burada kırka gitmesi gerekiyor. on beş azalıp bir daha on beş azalıp yirmi beşe gitmesi gerekiyor. Daha sonra on, bu şekilde devam edecek örüntümüz arkadaşlar.
Örüntülerin nasıl ilerlediğini, artıp azaldığını gösterdim arkadaşlar. Bunun sınavda çıkacak şekli de e, böyle olabilir. O yüzden bununla ilgili de örnek çözmek istiyorum. on üçten on yediye, on yediden yirmi bire bu şekilde bir örüntü var. yedinci terimi soruyor bize. Şimdi on üç, on yedi, bu şekilde yirmi bir, yirmi beş. Bakın bu birinci terimimiz bizim. Bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü terim, beşinci terim, altıncı terim ve yedinci terim. Bizden yedinci terimi istediğimiz, istediği için buraya kadar ilerlememiz gerekiyor. Kurala bakalım. on üçten on yediye gitmiş, artı dört. on yediden yirmi bire gitmiş, artı dört. Burası da artı dört. yirmi birden yirmi beşe gitmiş. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bunları dört dört arttıracağız. yirmi beşten kaça gitmesi gerekiyor? yirmi dokuza. dört arttıracağız. otuz üçe ilerleyeceğiz. dört arttıracağız. otuz yediye ilerleyeceğiz. O zaman bu sorumuzun cevabı otuz yedi. Yani yedinci terimimiz otuz yediymiş. Şimdi geldik buna. Bu da azalan şeklinde. Burada ise dokuzuncu terimin kaç olduğunu istiyor bizden. yüz doksan sekiz, yüz seksen yedi, şu şekilde yazalım daha kolay olur. yüz yetmiş altı, yüz altmış beş. Bu bizim birinci terim, ikinci terim, üçüncü terimimiz, dördüncü, beşinci, altıncı, yedi, sekiz, dokuz. Yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Yazarsanız daha kolay, daha net sonuçları bulursunuz. Şaşırmazsınız en azından. yüz doksan sekizden yüz seksen yediye gitmiş. Bakın on bir azalmış. yüz seksen yediden yüz yetmiş altıya gitmiş, on bir azalmış. yüz yetmiş altıdan yüz altmış beşe gitmiş, on bir azalmış. O zaman on bir on bir azalacak. yüz altmış beşten kaça gitmesi gerekiyor? yüz elli dörde. Daha sonra on bir daha azaltıyoruz yüz kırk üçe. on bir daha azaltıyorum yüz otuz iki. Bir on bir daha azaltıyorum yüz yirmi bir. Bir on bir daha azalttığımda yüz ona gelmiş oluyoruz. Yani bizim dokuzuncu terimimiz yüz on oluyor arkadaşlar. Bu iki soruyu da bu şekilde çözmüş oldum. Şimdi de geldik şekil örüntüsüne. Arkadaşlar şekil örüntüsünde e, sayıdan farkı yok. Sadece şekillerle gösterilmiş hali bunun. Şimdi bakın burada iki tane karemiz var. Birinci de bakın bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. Birinci örüntümüzde iki tane şekil var. Burada kaç tane var? Dört tane var. Burada altı tane var. Bakın ikişer ikişer artıyor arkadaşlar. İkişer ikişer artıyor. O zaman biz burada dördüncü terimde ne yapmamız gerekiyor? İkişer ikişer arttırmamız lazım. Yani buranın sekiz olması gerekiyor. Buraya ben arkadaşlar sekiz tane ne yapacağım? Kare çizeceğim. Bu şekilde terimim devam etmiş olacak.
Bunu da tekrar devam ettirmek istersem beşincisinde ise toplamda kaç tane olacak arkadaşlar? on tane karemiz olmuş olacak. Bu şekilde şekil örüntüsünde devam ettiriyoruz. Şimdi bununla ilgili farklı bir örneğimiz var. Bakın birinci adımda bir tane var. İkinci adımda dört tane var. Üçüncü adımda bakın bir buraya eklemiş, iki tane buraya eklemiş. Burada bir eklemiş, iki eklemiş. iki yukarıya bir yana ekleyerek devam ediyor. bir, dört, yedi. Dördüncü adımı istiyor. on olması gerekmiyor mu arkadaşlar? birden dörde artı üç, dörtten yediye artı üç. O zaman yediden de ona artı üç diyeceğiz. Bunun da şeklini çizersek arkadaşlar, şöyle e, kötü olabilir şeklim. Şu şekilde çizeyim. Burada kaç tane olacak? Bakın buraya bir ekleyeceğiz. Toplamda dört tane olacak. bir, iki, üç, dört. Biraz şekil kötü oluyor. Kusura bakmayın. Burada kaç tane olacak? Bakın iki, dört, beş tane vardı. iki daha ekleyeceğiz buraya. iki, dört, altı, yedi tane olacak. Bakın yedi burada, üç de burada. Toplamda on tane olmuş oldu. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi geldik bunlarla ilgili sınavlarda karşılaşabileceğiniz soru tiplerine bir bakalım. Sezgin ve Emine haftanın günleriyle sayıları eşleştirerek oyun oynuyorlar. Sezgin pazartesiden başlıyor. Bakın Sezgin pazartesiden başlıyormuş. Günleri sırayla. Emine ise birden başlayarak sayıları birer birer sayıyor. Emine onuncu sayıya geldiğinde Sezgin hangi günü söyleyecek? Bakın Emine onuncu sayıya geldiğinde diyor. Şimdi sayılar, günler diye yapalım arkadaşlar. Sayılarda birinci sayıda ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Birinci sayımızda günümüz ne olacak? Bakın Emine biri söylediğinde e, Sezgin hangi günü söylüyor? Pazartesiyi söylüyor. O zaman buraya pazartesi yazacağız. İkinci günümüz şöyle yan yan yazayım arkadaşlar. Salı. Üçüncü günümüz çarşamba. Dördüncü günümüz perşembe. Beşinci gün cuma. Altıncı gün cumartesi. Yedinci gün pazar. Sekizinci günümüz pazartesi. On, dokuzuncu günümüz salı. Onuncu günümüz ise arkadaşlar çarşamba olacak. Bakın burada dikkat etmeniz gereken, Emine biri söylediğinde Sezgin neyi söylüyor? Pazartesiyi söylüyor. Bunu bulduktan sonra sırayla ilerleyeceksiniz. Emine iki dediğinde Sezgin salı söylüyor. Emine üç dediğinde Sezgin çarşambayı söylüyor. Bu şekilde ilerleyerek ne yapıyorsunuz? Bu örüntüyü de oluşturmuş oluyorsunuz.
Şimdi geldik farklı bir soruya. Canan'ın kumbarasında on iki T L varmış. Şuraya bir tane kumbara çizelim. on iki T L'si varmış arkadaşlar. Canan almak istediği otuz beş T L'lik e, elbise için para biriktirmeye başlıyor. Ve haftanın sonunda kumbarasına, her haftanın sonunda kumbarasına beş T L atıyor. Canan'ın istediği elbiseyi kaç haftanın sonunda alabileceğini hesaplayalım. Şimdi başta on iki T L'm var. Kumbaramızda on iki T L var. Bizim toplamda otuz beş T L'yi yakalamamız gerekiyor. Şimdi birinci haftanın sonunda kaç T L'si olur? Bakın burada söylüyor zaten. Her haftanın sonunda kumbarasına beş T L ekliyor. Birinci haftanın sonunda o zaman beş daha eklediğinde on yedi T L'si olmuyor mu? Oluyor. İkinci haftanın sonunda kaç T L'si olur arkadaşlar? beş daha ekleyecek. yirmi iki T L'si olur. Üçüncü haftanın sonunda kaç olur? yirmi yedi olur. Dördüncü haftanın sonunda otuz iki olur. Bakın hala otuz iki. Dördüncü haftanın sonunda otuz iki T L'si var. Hala otuz beş T L'ye ulaşmamış. Yani beşinci haftayı da bitirmesi gerekiyor e, Canan'ın. Beşinci haftayı bitirdiğinde de toplamda otuz yedi T L'si olmuş oluyor. Yani Canan'ın istediği elbiseyi kaç haftanın sonunda alabileceğini hesaplamak için bu şekilde ilerleyip beş haftanın sonunda alabileceğini görmüş oluyoruz. dörtte bırakmıyoruz kesinlikle. dörtte bırakırsak ne olur arkadaşlar? üç lirası eksik olur. Hala bitirmemiş oluruz. beşinci haftayı da tamamlıyoruz. otuz yedi T L'miz olmuş oluyor. otuz beşini elbiseye verir, iki T L'si kendine kalır. Evet, şu sorumuza bakalım. Şimdi yukarıda çubuklarla oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. otuz dört tane çubuk ile bu örüntü kaç adım daha devam ettirilebilir? Bakın otuz dört tane çubuk ile bu örüntü kaç adım daha devam ettirilebilir? Şimdi önce bir örüntümüzü bulalım. Örüntümüzde burada üç tane var mı arkadaşlar çubuk? bir, iki, üç. Buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş. beşe çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye çıkmış burada. O zaman nedir bu örüntümüz? üç, beş, yedi. Yani ikişer ikişer ilerliyor. Burada dokuz tane çubuk olacak. Ben şuraya yazayım. üç, beş, yedi, dokuz tane çubuğumuz var. Yani şu ana kadar bu çubukları oluşturulmuş. Şimdi otuz dört tane daha çubuğu var bunun. otuz dört tane çubukla da bu örüntüyü ne kadar devam ettirebilir? Şimdi ikişer ikişer devam ediyor ya örüntümüz. on bir çubuk daha kullanacak. Tamam. Örüntümüzü devam ettirebiliriz hala. otuz dört çubuğum vardı, on birini kullandım. Geriye ne kadar kaldı? yirmi üç tane çubuğum kaldı. Hala devam ettirebiliyorum örüntüyü. O zaman virgülümü koydum. Devam ettiriyorum. İkişer ikişer devam ettiğim için on üç tane daha kullanabiliyor muyum arkadaşlar? Kullanabiliyorum.
Örüntüyü devam ettiriyorum. on üç daha kullandım. Geriye kaç tane kaldı? on tane çubuğum kaldı arkadaşlar. De- devamında on beş olacağı için bunu yapamıyorum. Çünkü on beş tane çubuğum kalmadı. on tane çubuğum var. Yani bu çubuk ile iki adım daha ne yapabiliyorum? Devam ettirebiliyorum. iki adım diyoruz biz buna cevap olarak. Evet arkadaşlar, farklı bir tip, e, sorumuz var. Yukarıdaki dairelerden oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. Verilen tablodaki boşlukları şekil örüntüsüne göre doldurunuz. Şimdi birinci adımda bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var. İkinci adımda bakın bir buraya eklemiş, bir buraya. yedi tane olmuş. Sonra yine buraya eklemiş, buraya eklemiş. dokuz olmuş. Demek ki arkadaşlar ikişer ikişer artıyor. dokuz, on bir. Bu şekilde beşinci adımda ne olacak? beşinci adımda şuraya yazalım. beşinci adımda da on üç tane olacak arkadaşlar. Şuraya, e, buraya yazdık ama şurada dolduralım. Bizden buranın doldurulmasını istiyor. Birinci adımda beş. İkinci adımda kaç arkadaşlar? İkinci adımda yedi. O yüzden buraya yedi yazıyorum. dokuz daire sayısı üçüncü adımda. üçü buraya yazıyorum. Dördüncü adımda kaç olacak? on bir olacak. on biri de buraya yazıyorum arkadaşlar. Evet, geldik son sorumuza. Örüntülerde çok fazla soru çözdük zaten. Bunu da çözdük mü işimiz, işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Şimdi kış olimpiyatları dört yılda bir yapılmaktadır. Bu çok güzel bir soru. Buna göre ilk kış olimpiyatı bin dokuz yüz yirmi dört yılında yapıldığına göre bin dokuz yüz kırk yılında kaçıncısı yapılmıştır? Şimdi ilk dediğine göre yani birincisi bin dokuz yüz yirmi dört yılında yapılmış. O zaman ikincisi kaç yılında yapılır? Bakın dört yılda bir yapılıyormuş. dört ekleyeceğiz arkadaşlar. Artı dört diyeceğiz. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ikincisi yapılır. Üçüncüsü kaç yılında yapılır? Yine dört ekleyeceğim ben buraya. bin dokuz yüz otuz iki yılında. Dördüncüsü bin dokuz yüz otuz altı yılında. Beşincisi ise bin dokuz yüz kırk yılında yapılır. bin dokuz yüz kırk yılında kaçıncısı yapılmıştır diyor. Kaçıncısı arkadaşlar? Beşincisi yapılmıştır. B şıkkına geldiğimizde yirmi ikinci Kış Olimpiyatı. Bakın yirmi ikinci Kış Olimpiyatı iki bin on dört yılında yapılıyormuş. Buna göre yirmi yedinci Kış Olimpiyatı hangi yıl yapılacaktır? yirmi ikinci, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Bizden bunu istiyor. Dörder dörder ilerlememiz gerekiyordu ya arkadaşlar. iki bin on dörtte, iki bin on sekizde, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi altıda bu şekilde dörder dörder ilerlediğimizde iki bin otuz, iki bin otuz dört. Bakın yirmi yedinci Kış Olimpiyatı da iki bin otuz dört yılında yapılmıştır diyoruz. Evet arkadaşlar, örüntüler konusunu da bu şekilde bol soru çözerek halletmiş olduk. İnşallah faydalı bir ders olmuştur, konu anlatımı olmuştur. Arkadaşlar siz de bol bol soru çözerek bunları pekiştirebilirsiniz. İnşallah diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.